Havada uçan, karada kaçan, anasının koynundan kız kaçıran. <laughs> Verme <Voğruğru Vorte gülüyor> <że> <laughs> bana yambakeme. Eyvah. Ne arıyorsun orada be? Şey, başıma güneş geçmesin diye burada oturuyorum. Nasıl beğendin mi? Kes ulan. Ben adamın ciğerini söker, sote yaparım. Bunlarından kokar işkembesinden iskembesinden de tuzlama. Oldu olacak bir şey rakar da kafayı tutalım. Yet. Ben adamın şişane yokuşundan girer, bu has keseninden çıkarım. Aman topane elme trafikti kalı. Kesme. Niger arıyorum, Nigeri.